Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resim videolarımda dediğim gibi maket yapacağız. Böyle gerek olanlar sadece ama sadece rulo, böyle boş bir rulo. Siz istediğiniz hangi hayvanı yapacaksanız, yani onda da düz bir şey gerekiyorsa cetvel, pirit. Böyle maketlerimiz de burada. Benim yaptığım maketler. Küçük böyle şöyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, kağıt ve kalemler böyle. Boya kalemleri ya da istediğiniz renkte kalemler. Evet. Şimdi rulo yapacağız. İşte maket yapacağız ama öncelikle hangi hayvan olduğumuz, hangi hayvanı yapacağımı söyleyeyim. Aslında hala karar vermemiştim ama şimdi karar verdiğime göre kuş yapacağım. Evet, böyle kanatlarını böyle açmış bir kuş. Arkadaşlar pardon. <laughs> Kamera düştü. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. İşte bunu yapacağız. Hadi başlayalım. Kuş için bir kağıt alıyorum. Şöyle maketleri kenara çekelim. Evet. Kuş için bir tane kağıt alıyorum. Şöyle. Kuşun gözlerini falan çizeceğim. Gözler için böyle yuvarlak bir şeylerden yardım alabilirsiniz. Evet. Ama çok büyük olmasa mı? Neyse bir deneyelim arkadaşlar. Evet. Bu böyle oldu. En iyisi biz küçüğü kullanalım. Arkadaşlar. Evet. Birinci göz. İkinci göz. Evet arkadaşlar. Şimdi ise gagayı yapacağım. Böyle birazcık konuşmuş gibi tatlı bir gaga. Evet, şimdi gözlerini dolduruyorum. Bu arada arkadaşlar makas da gerekecek. Böyle kuşumuzun gözü. Şöyle içini de boyayalım.
Kurşun kalemle boyuyorum ben. Makasımızı getirebilir misin? Neyse arkadaşlar, makas da alacağım. Az sonra unutmuşuz. Şöyle ben gideyim alayım makası. Geldim arkadaşlar. Hızlı olmaya çalıştım. Umarım hızlı olmuşumdur. Şöyle siyah pastel boyayla boyamak istiyorum. Dışına taşsa da arkadaşlar sorun olmuyor. Çünkü keseceğimiz için gözleri yani sorun olmaz. Siz de maket yaparsanız ya da yapıyorsanız bunun için üzülmeyin. Şöyle şunu da eleyim. Evet arkadaşlar. Biraz garip oldu galiba. Neyse arkadaşlar. Şimdi ise biz gagayı boyayalım. Turuncu renge. Şöyle turuncu pastel boyamız ile. Taysa da yine dediğim gibi hiçbir şey olmaz. Şimdi ise arkadaşlar kanat çiziyoruz. Kollarını açmış bir kanat. Şöyle. Aynısından tekrar yapıyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi ise bunların hepsini kesiyoruz. Kanatları en sonda boyayacağım. Ya da yapıştırmadan önce. Şöyle hepsini bir parçaya ayıralım. Şöyle. Biraz kesmek uzun sürecek galiba arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle çöpleri geriye alıyorum. Evet, gözleri de keselim.
Evet, bir tanesi tamam. Ve diğer göz. Şöyle. Evet. Son olarak gaga kaldı. Şöyle bunu da kesiyorum. Evet, çöpleri direkt çöpe atıyorum. Evet. Şimdi ise bizim parçalarımızı şöyle bir gösterelim. Parçalarımız şöyle. Bir de bunlar. Bunları pek kesemem. Yani bunları ayırdım ki daha rahat kesilsin diye. Şöyle kesivereyim. Kuşumuzun rengi mavi olacak. Çünkü çizgi filmlerde falan genellikle kuşlar mavi oluyor ve mavi de kuşlara çok yakışıyor. Zaten gerçekte de mavi muhabbet kuşları da var. Yani mavi kuşlar gerçekte de var. Evet, şöyle kestim kanadı. Bir tanesini böyle açacak kanatlarını. Bunu da hızlıca keseyim en iyisi. Şöyle kesiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da kestim. Şöyle bunları da atalım. Şimdi ise kuşumun kanatlarını mavi rengi boyuyorum. Çünkü kuşumuz da mavi olacak. Şöyle boyayalım. Şöyle altına kağıt alayım ki boya gitmesin masamıza. Bir dakika. Kağıt da kesti. Evet. Şimdi boyarken masamıza boya olmayacak masamız.
Şöyle boyuyoruz. Biraz fazla konuştuğumun farkındayım. Ama lazım. Neyse.